Evet, bu ilk aşama cankurtaran file. Şu Yenişehir Karakol arkası, e, buranın adı neydi? Demirkol Apartmanı merdiven ara boşluğu. Şimdi bu ilk evresini bitirdik. Bir de bunun bittikten sonra videosunu çekelim. Bir de o şekilde bir bak. Evet. İkinci aşama da bitti. Şu an daha devam ediyor. Sonra bitimini de çekeceğim. Evet, file montajımız bitti. Şu da en üst tacı oluyor bu da. Toplam on bir kat. Bunu tut bir yani bir, bir uzanalım bakalım nasılmış. Evet, sağlamlığını test ettik. Cankurtaran file sunar. Teşekkürler.